Reis bak sen beni yine ciddiye almıyorsun. Diyorum ki YouTube'da ciddi para var. Yükleyelim videoları, indirelim videoları. Oğlum sus ya. Kafamı ucuyledi sabahtan belli. Ne YouTube'a ne kanalı? Ben mutabakta duracaksın dedi bilmiyor musun? Peki sen değil misin? Arabaların tavanında uzanıp çabu yapan... <laughs> sen değil misin mahalledeki bütün çocukları bilek güneşinde mağlup eden... saçlarını ineklere yanlatıp selfie çeken ve Instagram'a koyan binlerce beğeni alan yakışıklı. de gel şampiyon. Tam söyle lan. Ne yapayım söyle hadi. Ya sıfır yana diyorum. Fenomen o. Artık menajerim benim. Her şey yarı yarı. Yüzde yirmi benim. Ha şöyle. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hamama gitmeden nasıl tenliler videosu çekiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın sakın. Yalnız bir şey soracağım. Hamama gitmeden nasıl terliyorsun sen? Ayak mı yapıyorsunuz? Sikerlik hazımızsa çiftlik kuzularımıza dökerek ovalıyoruz. Öğleden sonra güneş çıkınca ayva yiyoruz zaten. Yapış yapış oluyoruz arkadaşlar. Üzerimden e, araba geçti bu Ölmedim videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Birazdan bir kamyonun sonrasında bir iş makinesinin altına yatacağım. Kanalıma abone olmayı, beni butonuna basmayı unutmayın. Hadi izleyelim. Çektim mi sadece? <laughs> Bugün sizlere 32 Mart 5 saniyede nasıl bu silah 5 saniyede onun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone arkadaşlar. Tek başına 150 beygire kafa tutma videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. çekim mi sadece? Bu evet. yılın sosyal deneyini çekeceğiz. Milyonlarca tıklanacağız kanka. <laughs> Aman kurban olayım yapma. Ben biliyorum onu. Bana anlatmıştın. Bizi kıtır kıtır dolarlar abi. Hiçbir şey olmaz. Sen güven bana. Kanka, Öldüm koşmaktan. Ben sana söylemedim mi? Oğlum oğlum kaydı git kaybattı. Çek, çek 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 Yok yani insan bir mola vermez mi ya? <laughs> çek mi sadece? çek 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 Dayak yeme videosuna hoş geldiniz. Kanalıma abone olun abiler. <laughs> Ulan İstanbul. Çok büyüksün biliyor musun? Kim bilir kimler yuttu. Ama beni yutamayacaksın. Çünkü bir gün öyle büyüyeceğim ki sen bile bana dar geleceksin. Hatta bir gün bana bakcan diyemeyeceksin. Bakcan Bey diye sesleneceksin. Abi iyi misin? Mavi mavi, mas mavi. Gözleri boncuk mavi sadece. Vina mavi bak korkutuyorsun beni. İyiyim sadece. Hatta bomba gibiyim. Sonra 5000 bin izlenen altın çocuk olacağım. Kızlar önümde paspas olacağım. Yok yok bu lafı kullanmayalım. Neden abi? işlerle başımız belaya girmesin. Maşallah. <laughs>